Recording.
Bu ne lan? Ve evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Manisa'ya doğru gidiyoruz. Aslında ben bir yoldan çıktım. O yolu çekmek istediğim ama kamerayı maalesef ayarlayamadım. Ormanların arasında, şurada sağlı sollu ormanların arasında çift yön. Sağdan gidiyorsun, soldan geliyorsun. İki şerit değil, tek şerit. Hatta kısım kısım tek şerite bile düştüğü oldu. Öyle bir yoldan çıktım şu anda. İzmir Manisa yoluna girdim ve gidiyoruz. Tünele gireceğiz herhalde ya. Tünele giriyoruz diye tahmin ediyorum. Hangisine? Evet, giriyormuşuz. Tünele gireceğiz. Tünelden evvel çıkmışız. Torbalı'dan Manisa'ya doğru yol. Torbalı'dan çıktım. Manisa'ya doğru gidiyorum yani. Torbalı Kemalpaşa yolundan girdim. Oradan Kemalpaşa İzmir çevre yoluna girdim.
Recording.
Kamerayı intercom cihazıyla çekiyorum. 10C Evo modeli. Arada bir kapanıyor. Neden kapanıyor bilmiyorum. Kamera kapanmadan şu tünelden çıkabilirsek eğer kafidir. Kafi gelecek.
Evet, Sabuncubeli Tüneli'ne girmiş bulunmaktayız. Sağ tarafı kapatmışlar. Neden kapattılar bilmiyorum. Kapatmışlar, gidemiyoruz. Tek şerit devam ediyoruz yolumuza. Galiba bir bakım var. Geçebiliyor muyuz artık? Manisa il sınırına girmiş bulunmaktayız. İzmir'den çıktık. Manisa il sınırına girdik. Burası 70 miydi 90 mıydı arkadaş? Tünelin sonu görünmeye başladı gibi. Değil mi? Ve tünelden çıkıyoruz ve videomu burada kapatıyorum.
Recording.
Özür diliyorum. Tekrardan başlatıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve sizden ricam yorum yapmayı unutmayın.